Haftalar önce yepyeni bir teori yapmıştım. Rüyamda yeni sezon eventini gördüm demiştim kardeşlerim ve hiçbir spoiler paylaşılmadan ve şimdi dediğim her şey çıktı. Şu anda ekranda gördüğünüz şeyi gördüğüme yemin edebilirim. Herkül'e benzeyen, Zeus'e benzeyen bir şey görmüştüm ve takipçilerimden de Instagram üzerinden abi dediklerin çıktı diyenler oldu ve 13 Şubat'ta ne teorisi yapmıştım? Hep birlikte bakalım. Kanalım kapansın ki 2 gün önce bir rüya gördüm. Oğlum çok acayipti lan. Böyle karanlık, aynen böyle bir dünyadaydım ama gerçek hayattayım ve yengenizle birlikte böyle kol kola gezerken bir anda arkadaşlar bir şimşek patlaması geldi ve şöyle gökyüzüne baktık. Gökyüzünde yıldırımlar çarpıyordu ve hani böyle eski Yunan mitolojisi, işte eski Zeus tarzında bir kişi böyle Galactus gibi geldi kardeşlerim. Böyle kocaman tam bir Zeus'a benzeyen karakter bizim dünyamıza, gerçek dünyaya, burası değil ama ben burası gibi görüyorum. Yere arkadaşlar silah bir koydu. Koyduktan sonra biz hepimiz böyle geri uçtuk kara delik eventi gibi. Ben ablanı zıpla dedim. Zıpladı. Sonra arkadaşlar bir anda simsiyah oldu gözümüz. Dedim herhalde artık rüya bitiyor. Rüyada olduğumu biliyorum ama çok gerçekçi abi. Korkuyorum da. Arkadaşlar bir uyandık, otobüsle birlikte böyle bize yukarıyı gösteriyorlar. Aynen şu sahne. Simsiyah. Biz de sonra Space'a bastık. Aa dedim lan Fortnite'teyim ben. Aşağı bir baktım arkadaşlar, Chapter 1 haritası gelmiş. Ve biz Chapter 1'i Zeus haritasında oynuyoruz. Düşünün eski mitolojiler, çöl, işte Mısır, bu tarz antik dediğimiz bir çağa geçmişiz. Ve bir anda kardeşlerim eski chapter'lardaki gibi bir event olmuş rüyamda. Dediğim şeyler hep gerçekleşiyorsa o zaman büyük event yeni gelecek sezonun sonunda gelme ihtimali ve OG sezonu için hazırlanılmıştı. Bu eventten sonra, büyük Zeus eventinden sonra Chapter 1'e geçebiliriz. Neziye? Peki Fortnite evreninde şu an ne olacak? Pandora kutusu geldi ve bir tane Titan Hand diye bir event gerçekleştirildi ve bir Titan'ın elinde zincirlerle asılı kalmış bir Pandora kutusunu görüyoruz. Ve Fortnite'ın bunu yapması oyuncuları kendine bağladı ve çekti. Ama tabii ki de inşallah yeni sezon güzel olur. Harita nasıl olacak? Savaş bileti nasıl olacak? Bunları konuşacağız ve bu cuma günü büyük YouTube yayınında buluşuyoruz. Cuma, cumartesi, pazar ve sizlere hediyeler de dağıtacağız. Ve önemli olan konu şu kardeşlerim. Arkanıza yaslanın. Şu anda Fortnite evreninde 3 boyutlu olarak bir mini event gerçekleştirdik ve zincirler kırıldı. Peki ben size Fortnite'ın ne yapacağını nereden okuyacağım kardeşlerim? Wikipedia üzerinden sizlere aslında antik Yunan mitolojisini, ki ben tarih derslerinde de biliyorum, okumuştum ve oradan bir alıntı yaptım. Bunu gördükten sonra zaten direkt bunu okumamız gerekiyordu. Evet, şöyle bakın, Pandora'nın önünde Zeus'u görebiliyoruz, Hades'i görebiliyoruz ve buradan çıkan bir alev var. Pandora kutusu aslında açıldığı zaman kötülükleri Fortnite dünyasına yayacak bir sandık. Peki buradaki kötü karakter kim? Zeus mu? Herkül gelecek mi? Benim rüyada gördüğüm olay kardeşim, şu an tüyler diken diken. Ve ben de sizin için bunu araştırdım ve sizlere bunu okumak istiyorum. Pandora'nın kutusu.
Antik Yunan efsanelerinde geçen ve içinde kötülüklerin bulunduğuna inanılan sihirli bir kutu. Efsaneye göre Prometheus, Tanrı Zeus'tan gizlice ateşi çalmış ve insanlığa vermiştir. Bu duruma çok öfkelenen Zeus, Prometheus'a o zamanların kimsenin yaşamadığı Kafkas dağlarında zincire vurur. Ve şu anda oyunda gördüğünüz gibi bir zincire vurulmuş sandık ve bir el var. Ve bu da Prometheus kardeşim. Onun kim olduğunu da şimdi sizlere söyleyeceğiz. Ve yanına da bir kartal bırakır diyor. Bu kartal her gün ciğerini yer ve her seferinde ciğeri tekrar oluşur. Fortnite'a dosyalarda şu söyleniyor, gelecek spoilerlarda uçan hayvanların geleceği ve buna binebileceğimizi söyleniyor. Bu da büyük ihtimalle bu kartalı sembolize edecek kardeşlerim. Ve Zeus bu duruma bir şey demez. Prometheus arkadaşlar işkence edilir ve Prometheus'u Herkül tarafından kurtarılır. Herkül kostümü de gelebilir bu arada, onu söyleyelim. Zeus bu duruma bir şey demez ancak zincir halkalarının Prometheus'un ayağında kalmasını sağlar. Burada bir el var ama. Böylece Prometheus sonsuza kadar cezalandırılmış olur. Zeus insanlardan da intikam almak istemektedir. Zeus'u kötü göreceğiz ve event olacak arkadaşlar. 3 ay sonra tabii. Bu yüzden bir emir vererek balçıktan bir kadın figürü yapmasını ister ve Pandora'yı yaratır. Pandora antik Yunan'da ilk kadın olarak kabul edilir arkadaşlar. Ve Pandora'nın güzelliğiyle büyünüp evlenir vesaire vesaire. Söz konusu kutuyu, yani küpü açmasını Pandora'nın kulağına fısıldayan Zeus'un artık insanlıktan bir intikam alma zamanı gelmiştir der. Zeus sayesinde kutu, Pandora kutusunu açan Pandora, bu bir kişi, kadın, insanlık arasında mutsuzluğu salıvermiştir. Mutsuzluk, böylece kötülükler dünyaya, insanlığa yayılmıştır. Fortnite'ı kötü bir sezon bekliyor. Aynı Cadılar Bayramı gibi. Peki diyeceksiniz ki hocam bu elin Prometheus olduğunu nereden çıkarıyorsun ki? Bak nereden çıkartıyorum. Prometheus'a bastığımız zaman Wikipedia'dan arkadaşlar Yunan mitolojisinde Promete diye geçiyormuş. Promete Titan ateş tanrısıymış. Bakın Prometheus Titan'mış. Bu eventin ismi neydi? Titan. Fortnite haritasında şu anda bu Titan duruyor. Belki de eli başka bir yerde ve ateş. Bakın ateş tanrısı alev. Alev var. Teori ve bilim kurgu ve mitolojide. Bakın aynıları uyuyor kardeşlerim ve Prometheus en çok tanrı ateş çalarak meydan okumasıyla bilinen bilgi uygarlık için insanın verimsizliğiyle tanınır diyor. Arkadaşlar biz bunları topladığımız zaman Prometheus'un bir Titan olduğunu ve bu Titan'ın da burada olduğunu ve Zeus'un da bu kötülüğü Pandora'nın kutusunu Pandora'nın açarak kötülük yayacağını söylüyor. Şimdi puzzle'ın parçalarını topladığımız zaman muhteşem bir sezona geçiyoruz. Marvel gibi. Marvel sezonu neyse ben bu sezonu böyle nitelendiriyorum. O yüzden Battle Pass'lerinizi hazırlayın arkadaşlar. Bakın Pandora kutusu salındı. Peki şu an ne olacak? Bakın. Gördünüz mü? Hepsi burada. Odyssey ile verilen görevlerin bütün spoilerları burada kardeşlerim. Zeus'u da görebiliyoruz ve hop çıkamadım. Orada build attırmıyor galiba. Şuradan mı çıkalım?
Şöyle arkamızı kapatalım. Bakın. Kardeşlerim, şu anda görmüş olduğunuz gibi yeni sezonda gelecek olan Ok, Zeus'un yıldırımı, hepsini burada logolarını görebiliyoruz. Ve şu anda Wikipedia'dan baktığınız zaman bile ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Yani bilim kurgumuz da genişliyor. Fortnite sayesinde harbiden arkadaşlar bizim bilim kurgu dünyamız da gelişti. Ve peki bu saatten sonra ne olacak? Bakın kuru kafalar çıkıyor ve kötü eller var. Bakın full kötülük var. Fortnite'ı yeni sezonda haritanın değişimini göreceğiz. Yeni Olimpos, bu mekanlar gelecek ve biz de kötülüklerle dolu bir Fortnite evrenine geçiş yapacağız. Eventle mi? Hayır. Arkadaşlar eventle geçeceğimizi düşünmüyorum. Peki bu sandık buradaysa burayla ilgili bir mini event olabilir mi? Olabilir. Burayla ilgili mini bir eventle geçebiliriz. Ama diğer sezon 3 boyutlu event var. Benim rüyada gördüğüm. Ve Chapter 1'i orada geçiyorduk. Ha diyeceksin abi sen rüyana göre mi oluyor bu işler? Abi ben hissiyatı yüksek bir adamım. Belki de olur. Hiç bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü Chapter 1'e ya diğer sezon ya da ondan önceki 3 ay sonraki sezonda geçilecek. Hadi bakalım. Biz oynayışımızı yapalım. Odyssey görevleri de bunu bizlere rehber oldu. Odyssey görevleri de bakın. Buradaki puzzle güzel. Fortnite iyi yönde gidiyor. Bilim kurguda, mini eventte ve Zeus sezonunda aynı bir Marvel süper kahraman sezonu gibi bir sezon olacak ve Fortnite'a bizi bağlayacak. Harita konusunu konuşacağız. Battle Pass'i ikisini bir yapacağız arkadaşlar. Battle Pass ve harita nasıl olacak diye bir video yapacağım. Biz gidelim hemen bir ölelim. Selamünaleyküm. Abiciğim bu neymiş? Wow. Tamam. Dur bakayım. Şunu alalım. Aa, buradakiler her türlü yedik ya. God of War gelebilir. Bak bunları konuşacağız. Teşekkürler. Abi çok estetik bir vuruş yaptım. Hiç beklemiyordu. Çok güzel loot getirdin bize kankam. Çok teşekkür ediyorum. Hop 50'mizi de aldık. Hop bunu da aldık. Yeni sezon saracak. O yüzden cuma günü kardeşlerim sabah her zamanki gibi yayındayız, tamam mı? Cumartesi pazar da yayındayız. Full YouTube'dayız artık farkındaysanız. O yüzden hazırlayın gelin. Loot atamıyorum. Beyazsın. Bot. Madalyon düşmüş. Madalyon düşmüş arkadaşlar. Haydi God of War. Şimdi Kratos'la. Şöyle full düşürelim bunları aşağı. Tamam. Bu nasıl bir loot? Bu nasıl bir loot hocam? Şuradaki şey. Tamam. Loot'un güzelliğine bakar mısın?
Loot'un güzel. <laughs> Hep teori yapacağım kardeşim. Teoriyi beğendiniz mi? Bu arada beğenilerinizi bekliyorum kardeşlerim. Lütfen. Yani beğeni, her beğeni atana selam olsun. Fortnite'ın ruhunu geri döndürüyoruz arkadaşlar. YouTube ihtarımız açıldı ya. Bam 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 yapıyoruz. Yayınlarda da efsane gidiyoruz zaten. Sizler sayesinde. Abi o ruhu aldım. Aldınız mı siz o bir zevki? Son 5-6 aydır bir OG sezonunda aldık o hissiyatı. OG sezonundan beri ilk defa hani Fortnite böyle bir mini event yapması falan benim çok hoşuma gitti. Bazen pusabiliyorlar. Biz direkt gidelim. Abi teoriler bu. Çok güzel olacak. Zeus sezonu. Ondan sonra bir 3 boyutlu event olabilir. Büyük ihtimalle bir trailer da paylaşacaklar zaten. Trailerlar büyük ihtimalle sızılır diye düşünüyorum. Abi gidelim direkt vuralım. Orada da bir madalyon düşmüş. Şuradaki adamı öldürelim. Ölürsek de sıkıntı yok. Abi benim dediklerim çıktı. Yani ben size söyleyeyim. <laughs> O yüzden duyuralım bu videoyu arkadaşlar. Beğeniyorum, patlaması istiyorum. Haydi eski ekip buluşalım. Benim ekibim sizsiniz hocam. Bu kadar basit. Hocam şimdi buraya bir... Okey. Benim mouse kafayı mı yedi ya? Birdeyken hemen şeye geçiyor. Teşekkürler. Ne yapıyoruz chat biz? Chat biz ne yapıyoruz? Ha? Kratos'a da hiç yakışmıyor arkadaşlar bu ama. Gameplay artı teori. Tacımızı aldık.
Haydi. Allah'tan madalyonum var. İyi vurdum aslında. Tamamlayamadım. Alacağım mecbur. Keşke ilk başta dalsaydım. Neyse olsun. Bir görsel şölen izledik en azından. Ah, orada korktum biraz ya. İlk başta ben bu adama alıyordum ya. Vallahi bak zırhını bayağı emmiştim kardeşlerim. Bu arada Wikipedia'dan bu hikaye ve edite mutlaka bakın kardeşlerim. Bu bir teori. Artık bundan sonra teori yapacağız. Gameplay'i yeni sezona saklıyorum. Valla güzel bir video oldu ve Fortnite için bekleyin. Bence çok güzel kahramanların oldu. Ben kahraman diyorum onlara. Kratos için, yeni sezon için güzel şeyler gelecektir diye düşünüyorum. UGC 90 koduyla kardeşlerim bizleri destekleyip bakın atlıyorsunuz. Instagram'da bekliyorum. Bu bir teori videosuydu. Güzel bir teori videosu oldu bence. Heyecanlanın çünkü cuma günü ne geleceği belli değil. Yeni savaş biletleri, haritada büyük bir değişim olacak ve büyük eventlere doğru büyük ihtimalle hani gideceğiz gibi gözüküyor kardeşlerim. Ve Pandora kutusu için ne olabilir, ne olacak mutlaka yazın. Herkesten teori bekliyorum. Bakalım teoriyi kim tutturacak? Çakın abi yorumlara. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.